Yeryüzünde kıta adı verilen büyük kara parçaları bulunur. Önceki jeolojik zamanlarda bu kıtaların hepsinin tek bir bütün halinde olduğu yer bilimciler tarafından kabul edilmektedir. Bütün kıtaların tek parça olarak adlandırılması aşağıdakilerden hangisidir? Paleozoik, Pangea levha, astenosfer, jeosenklinler. Evet, bütün kıtaların tek parça olarak adlandırılması Pangea'dır. B seçeneği. Yukarıdaki haritada yeryüzündeki önemli levhalar gösterilmiştir. Buna göre kıtaların tek bir parçadan oluşmayıp irili ufaklı birçok levhalardan oluşması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Deniz ve okyanusların hareket etmesiyle, bununla hiç bilgisi yok. Meteorların yeryüzündeki tahribatı, bununla da hiç alakası yok. Yer kabuğunun sert ve kırıklı yapıda olmasıyla, bununla da izah edilemez. Sıcaklığın aniden artıp azalması, bu da değil. Biliyoruz ki dünyamız küre. Dolayısıyla dünyanın küre olması ne yapıyor? Bunların bir bütün halinde değil de irili ufaklı birçok levhadan oluşmasına olanak sağlamıştır. Dolayısıyla doğru seçenek A'dır. Hindistan levhasının Avrasya levhasına doğru yaklaşması ve Avrasya'ya bindirme sonucunda meydana gelen sıra dağlar aşağıdakilerden hangisidir? Himalayalar, Alpler, Urallar, Antlar, Toroslar verilmiş. Evet, Hindistan levhası ile Avrasya levhası arasında kalan sıra dağlar Himalayalardır. Hindistan levhası aşağıdan Avrasya levhasına doğru yaklaşıyor ve ona bir bindirme yaparaktan bu sıra dağlar meydana geliyor. Himalayalar A seçeneğidir. Kıtaların kayması bin dokuz yüz on beş yılında Alman bilim adamı Alfred Wegener tarafından ortaya atılmıştır. Wegener'a göre kıtalar önceleri tek bir kıta halindeyken sonraları parçalanarak birbirinden uzaklaşmış ve bugünkü görünümünü almıştır. Buna göre durumlarından hangileri kıtaların önceden tek parça Pangea halinde olduğunu ispatlamaktadır? Evet, aynı canlıların fosillerine birbirinden binlerce kilometre uzakta bulunan kıtalarda rastlanması. Evet, bu durum bir dönem kıtaların ber-, beraber olduğunu, yani tek parça halinde olduğunu ispatlayan bir durumdur. Buradan hareketle diyebiliriz ki aynı canlı fosillerinin birbirinden çok uzakta olan farklı kıtalarda rastlanması buna kanıttır. Tek parça olduğuna eskiden. Kıtaların kenarlarının yapboz parçaları gibi birbirine uyumlu olması, evet bu da yine kıtaların önceden tek parça halinde olduğunu ispatlamaktadır. Kıtaların kenarlarında okyanus sularının yükselip alçalması bu önceki önceleri tek parça halinde olduğunu ispatlayan bir durum değildir. bir ve iki C seçeneğidir.
Litosferin tek bir parçadan oluşmayıp levha adı verilen farklı kütlelerden oluştuğu bilinmektedir. Levhalar birbirleriyle çarpışıp sürtüşerek sürekli bir hareket halinde bulunurlar. Levhaların hareket etmelerinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yer kabuğunda meydana gelen şiddetli depremler. Hayır, bu durum değildir. Okyanuslar ve denizlerin ağırlığından kaynaklanan basınçlar. Bu da değildir. Levhaların birbiriyle çarpışıp sürekli hareket halinde olmasını kanıtlayan temel neden değildir. İç ve dış çekirdeğin farklı yoğunluklara sahip olması, bu da değil. Yer kabuğunda farklı yükseklikteki dağ sıralarının bulunması, bu da yine levhaların birbiriyle çarpışıp sürtüşüp daha sonra hareket halinde olmasını etkileyen temel neden değil. Ancak biliyoruz ki magmada bir hareket var. Bu magmadaki konveksiyonel akıntılar levhaları birbiriyle çarpıştırır ve sürtüştürerekten devamlı bir hareket halinde olmasına olanak sağlayan temel nedendir. Yani magmadaki konveksiyonel akıntılar bu durumu etkileyen temel unsurdur. C seçeneği. Yer kabuğu bir yapboz gibi birbirine tutturulmuş on iki büyük ve çok sayıda küçük levhadan oluşmuştur. Aşağıdaki levhalardan hangisi diğerlerinden daha küçüktür? Karayipler, Pasifik, Afrika, Avrasya, Nazca. Evet, verilenler içerisinde en küçük levha Karayip levhasıdır. A seçeneğidir. Kıtaların hareket etmesi bazen insanlara inanılmaz bir olay gibi gelir. Ancak yapılan araştırmalarda kıtaların yılda yaklaşık bir iki santimetre yer değiştirdiği, dolayısıyla çok yavaş da olsa hareket ettikleri anlaşılmıştır. Yavaş gibi görünen kıta hareketi binlerce yıl içindeki bir süreçte metrelerce bir mesafeyi oluşturup kıtaların konumlarının birbirine göre büyük oranda değiştiğini ifade etmektedir. Yukarıda açıklanan olay aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılmaktadır? Büzülme teorisi, hayır. Big Bang teorisi, büyük patlama denilen, hayır, bu da değil. Epirojenez hareketleri, yani kıta oluşum hareketleri, bu da değil. Burada bize yer değiştirmesinden bahsediyor. Medcezir hareketi, yani okyanuslarda alçalma ve yükselme, gelme gitme olayları. Kıtaların kayma teorisi. Evet, yukarıda anlatılan olay yapılan araştırmaların yaklaşık bir iki santimetre yer değiştirmesi ve uzun yıllar içerisinde kıtaların konumlarının birbirine göre büyük oranda değiştiğinin bugünkü kanıtıdır. İşte bu olay açıklanması kıtaların kayma teorisi ile adlandırılmaktadır. E seçeneğidir.
Kıtaların kayma teorisini savunan bir bilim adamı bu teoriyi savunurken özelliklerden hangilerini kullanamaz? Kıtaların sınırlarının birbirine uyumlu olması. Evet, bu kıta sınırlarının birbirine uyumlu olması kıtaların kayma teorisini savunurken bu teoriyi kullanır. Çünkü mesela Afrika'nın güneyi ile Güney Amerika'nın doğu kıyılarının birbirine uyumlu olması bunu ispatlar. Jeolojik yapıdan elde ettiği bulgular da yine kullanır. Ancak yağış dağılışında görülen farklılıkları kullanamaz. Zaten bize de hangisini kullanamaz diye sormuştu. B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada yeryüzündeki bazı önemli dağ sıralarının uzanışları gösterilmiştir. Buna göre Kayalık ve Ant sıra dağları kuzey-güney yönünde uzanırken Alp ve Himalaya sıra dağlarının daha çok doğu-batı yönünde uzanmasında etkili olan temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kıtaların büyüklükleri ve ekvatora göre konumu bu değil. Kıtaların kendine ait bir şekilde sahip olması bu da değil. Okyanuslarda görülen dalga ve akıntıların yönü, bununla hiçbir alakası yok. Yer kabuğunun her yerde aynı kalınlıkta olmaması bununla da izah edilebilecek bir durum değil. Şimdi Kayalık ve Ant dağlarının kuzey-güney, Alp ve Himalayaların ise doğu-batı yönünde uzanması levhaların hareket yönü ile alakalı. Yani biz levhaların hareket yönlerini değerlendirdiğimiz zaman mesela Pasifik levhası batıdan, Kuzey Amerika levhası da doğudan sıkıştırmış ve Ant ve Kayalık dağlarının kuzey-güney yönünde oluşmasını sağlamıştır. Alp ve Himalayalara baktığımız zaman mesela Himalayaları kuzeyden Avrasya levhası, güneyden ise Hindistan levhası sıkıştırmış. Yine Alpleri de hem Avrasya levhası kuzeyden sıkıştırmış hem de Afrika levhası güneyden sıkıştıraraktan bu şekilde yani doğu batı yönünde uzanmasına olanak sağlamıştır. Yani levhaların hareket yönleri bu uzanışı etkilemiştir diyoruz. A seçeneği. Plaka ya da levha adı verilen yer kabuğu parçalarının kısmen hamurumsu ya da plastik sıvı halde olan manto üzerinde hareket etmesi sonucunda gibi yüzey şekillerinden hangileri meydana gelmez? Şimdi bu hamurumsu yapı manto üzerinde hareket etmesi sonucunda birincisi okyanus ortası sırtlar meydana gelmiştir. Mesela Atlantik'in ortasında bu şekilde S'yi andıran bir Orta Atlantik sırtı vardır. İşte bu hamurumsu ya da plastik sıvı halde olan manto üzerinde hareket etme sonucunda bu oluşmuştur. Yine okyanuslarda hendekler oluşur. Aynı zamanda sıra dağları da oluşmuştur. Yani manto üzerinde hareket etme sonucunda. Ancak delta ovaların oluşumu bununla alakalı değil, akarsuyun taşıdığı alüvyon malzeme ile alakalıdır. C seçeneği. Aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi Güney Amerika ve Afrika kıtalarının birbirine yaklaştırıldığı düşünülürse, kıtaların birbirine bakan kıyı şeritlerinin girinti ve çıkıntılarının önemli ölçüde uyumlu olduğu ve çakıştığı görülmektedir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Kıtaların aynı iklim özelliklerine sahip olduğunun, hayır bu değil. Okyanusların kıta kenarlarını aşındırdığının, bu da değil. Volkanların günümüzde de aktif olabildiğinin, bununla alakası yok. Okyanus kıyılarının yaşama elverişli olduğunun yukarıdaki durumla alakası yok bunun. Ancak biz bu girinti ve çıkıntıların birbirine uyumlu olduğu, sanki bir yapboz gibi şeklinde olması bu kara parçalarının çok önceleri tek parça halinde olduğunu, yani Pangea adı adı verilen bir tek parça halinde olduğunun kanıtıdır diyoruz. C seçeneğidir. Alman bilim adamı ve jeoloğu Alfred Wegener, kıtaların kayma teorisini ortaya attığında uzun bir süre bilim dünyası tarafından dikkate alınmamış ve geçersiz bir teori olarak değerlendirilmiştir. Bu duruma neden olan faktörün aşağıdakilerden hangisi olduğu düşünülebilir. Amerika kıtasının henüz keşfedilmemiş olması. Hayır, bununla alakası yok çünkü Wegener kıtalar birbirinden uzaklaşıyor teorisini ortaya koymuştu. Kıtaların birbirinden çok uzakta olması, hayır. Harita çizim tekniklerinin gelişmemiş olması, bu da değil. Kıtaların farklı büyüklükte olması, yani bunlar değildir temel sebep, faktör. Bu dönemde magmadaki var olan konveksiyonel akıntıların bilinmemesinden kaynaklanıyordu. Çünkü bu konveksiyonel akıntılar aslında kıtaları birbirinden uzaklaştırıyor ve günümüzdeki şeklini almasına imkan sağlamış oluyordu. İşte bu dönem magmadaki konveksiyonel akıntıların bilinmemesinden dolayı dikkate alınmamış ve geçersiz bir teori olarak değerlendirilmiştir. B seçeneğidir. Yeryüzünde yaşanan depremlerin ve volkanik faaliyetlerin nedeni olarak görülen levha hareketleri sonucunda gelecekte oluşumlardan hangileriyle karşılaşması beklenmez? Şimdi levha hareketleri sonucunda biliyoruz ki levhalar bugün itibariyle birbirinden ortalama bir iki santimetre uzaklaşmakta ya da birbirine doğru hareket etmekte. Şimdi bunun sonucunda gelecekte yeni okyanusların oluşması beklenebilir.
Yeni kıtalar da ortaya çıkabilir ve yeni sıra dağları da oluşabilir. Çünkü biliyoruz ki levhalar hep hareket halinde olduğu için uzun yıllar içerisinde birbirinden ya uzaklaşmakta, o uzaklaştığı alanlarda yeni okyanuslar oluşabilir. Birbirine yaklaşmış olduğu yerlerde ise bu alanlarda yeni sıra dağların oluşmasını bekleyeceğiz. İşte bir, iki, üçü beklerken yeni gezegenlerin oluşması beklenemez. C seçeneğidir. Coğrafya öğretmeni Şefika Hanım levha hareketleri konusunu işlerken çocuklar, kıtalar milyonlarca yıl önce tek parça halindeydi. Sonradan parçalara ayrıldı. Sizce önceleri tek parça halinde olduğunun kanıtı ne olabilir diye bir soru yöneltmiş ve öğrencilerinden aşağıdaki cevapları almıştır. Ahmet, öğretmenim aynı tür bitki ve hayvan fosilleri birbirinden binlerce kilometre uzaktaki kıtalarda bulunabilmektedir. Evet, Ahmet'in vermiş olduğu cevap doğrudur. Çünkü yukarıda ne diyor Şefika öğretmen? Tek parça halindeydi. Sonradan parçalara ayrıldı. Bu tek parça olduğunun kanıtı ne olabilir diye sorduğunda aynı tür bitki ve hayvan fosilleri birbirinden çok uzakta bulunan kıtalarda bulunabilmesi bu fosil kalıntılarının bir dönem beraber olduğunun, yani tek parça halinde olduğunun bir kanıtıdır. Ahmet'in vermiş olduğu cevap doğrudur diyoruz. Kamil'e bakalım. Kıtaların kenarlarının birbiriyle uyumlu olması bence kıtaların önceleri bir bütün olduğunu gösterir. Evet, bugün yine baktığımız zaman kıtaların kenarlarının birbiriyle uyumlu olması, yani bir yapbozun parçaları gibi görünmesi önceden bunların bir bütün olduğunun kanıtıdır. Kamil de doğru cevap vermiştir. Nermin, dünyanın büyük bölümünün sulardan oluşması da kıtaların sonradan parçalanmasına ve birbirinden uzaklaşmasına neden olmuş olabilir. Nermin'in vermiş olduğu cevap doğru değildir. Ahmet ve Kamil doğru cevaplamıştır. D seçeneğidir.